Abi.
Selam, hoş geldin.
Kimsin lan sen?
Ben Üç Bacak Karaman.
Dostum lanet olası gitmeliyiz ha buradan. Aç şu kapıyı artık.
Aa tabii bebeğim hemen.
Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Aa canım benim, canım benim, ne oldu sana bu yağmurda? Gel içeri hemen gel.
Kapıyı kapat, gir içeri, gir çabuk. Kız, siz hemen Kavunla hemen yatağa gidin.
Efendim, efendim.
Yatağa saklanın, yatağın altına girin hemen.
Hemen kavun gel kavun. Benim o benim.
Ya parasını mı ödemedim bunu? Niye birbirinize vuruyorsunuz? Kan görür diyeceğim. Oğlum salak mısın?
Sikecek.
Hayır beni sikecek.
Lan ikinizi de sikmeyeceğim, tövbe estağfurullah.
Koltuk var burada, koltuk.
Aa.
Koltuğa dokunma lan şerefsiz pislik.
Sürtüyüm gel. Of.
Ne oluyor ya?
Amuma gir. Ah.
Oğlum salak mısın? Yayındayım lan.
Pardon.
Bin arabaya, bunlarla fightlanmaz. Adamların hayranı var. Adamlara saldır.
Oğlum zırhım kırıldı. Sürsene artık.
Oo, iki canı kaldı. 2 190.
Kemal, Kemal.
Tamam vurdum, vur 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 vur.
Sürsene oğlum arabanı sen lan.
Ay git git git, bas bas bas.
Baba özür.
Sen basıyorsun, sen basıyorsun.
Lan oğlum bin bin Sercan bin. Sercan bin Sercan.
Adam uçtu, adam amına koyayım. 28.
Adam çaldı.
28 nasıl shield yok amına koyayım. Kemal. Kemal.
Mermiyi sırtıma koymadan önce mermiyi koymayı unutmuşum da. Tam bir avel gerçekten.
Kanka Jrokez bir şey diyeceğim, bu oyunda full kavga çıkıyor, bir haberin olsun.
Ben Onur'u...
Ali bana atsana.
Sizde neden denge mantığı yok?
Kanka şöyle söyleyeyim. Ayhan böyle 4 kişiye denk falan oynuyor. 4'te 1 falan atıyor. Ondan dolayı Ayhan'ın size gelmesi gerekiyor ki takımlar eşit olsun.
Quit attı adama, quit attırdınız.
Ben izliyorum görüşürüz dedi ya.
Sikeceğim amına koyayım ya, ben egolu muyum lan? Harbiden bir şey demeyeyim, hep şey siz konuşamadım bak. Harbiden çok sinirlendim. Random ne geliyorsa oynayalım.
Burası çok iyiydi ya.
4 kişiye denk falan oynuyor. 4'te 1 falan atıyor.
Bir egolu muyum lan?
Ondan dolayı Ayhan'ın size gelmesi gerekiyor ki takımlar eşit olsun.
Quit attı adama, quit attırdınız.
Aynı tişört değil kanka, renk körü müsünüz? Bu hangi renk o hangi renk ya? Allah Allah. Aynı tişört diyorlar bir de. Nasıl aynı tişört abi? Aynı tişört değil. Ben izliyorum görüşürüz dedi ya.
Sikeceğim amına koyayım ya, ben Egolu muyum lan? Harbiden bir şey demiyorum, hep şey siz konuşamadım bak. Harbiden çok sinirlendim. Random ne geliyorsa oynayalım. Ya siktir git. Neyse ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun nereye? Al işte a**ınıza koyayım ben sizin ya.
Oğlum adamı üzdünüz
Oğlum bir de
Ali sen üzdün a**ına koyayım Ali. Orospu çocuğu yarrak var dedin, takıma bak dedin ya.
Takımlar eşit değil, yok Ayhan 4 ve
Ay burada da Ali çıldırıyor bak. Takımınızı eşitinizi s**eyim ya gerçekten.
Oğlum gerizekalı mısınız siz? Takım 4 kişiydi bizim, anasını s**lerim.
Niye?
Böyle bir sohbet.
Casper.
Alkış abime. Ferit abim olmasa, bugün bu yayın olmayacaktı. BBL patronları Kemal abim, Ferit abim, Okan abim olmasa bugün bu yayın olmayacaktı arkadaşlar.
Gel babacığım.
BBL kalp be.
Nereye gideceğiz? Şakaydı, geç yerine. Hadi geç yerine, yok. Geç.
Şükrü abim de dahil bu arada. Şükrü abim de dahil. Hayır hayır. Şükrü abim de dahil. Allah belamı versin, Şükrü abim de dahil. Hayır. Ofise yakın olarak. Şükrü abi Ataşehir'de oturuyor ya. Ofise yakın olarak yani. Hayır lan. Ofise yakın olarak. Ofise yakın olarak. Ofisten aldım ya ben bilgisayarı. Lan vallahi öyle değil. Şükrü abime canım fida ya. Ofise aldım. Ofisten aldım ya bilgisayarı. Elraen ne alaka ya? Elraen ne alaka? BBL patronu mu oldu? <laughs> Tuğha ben bilmediğim sizin bildiğiniz bir şey mi var bro? Benim bilmediğim sizin bildiğiniz bir şey mi var? Çaktırma mı? Ne çaktırma? Ne biliyorsunuz siz? Elraen gizli BBL'ciymiş. Hasiktir. Hasiktir. Sen ciddi misin? Sen de yargılanacaksın Bill Gates.
Yerine.
Ulan kahpe Celal.
Niye kandırıyorsun abi köpeğe Ferit?
Hoş geldin.
Zayıflasın biraz oğlum şey.
Efes Boney dillim.
Kanka ben anlamadım ki bunu. Bunu nasıl çıkarabiliyorsun?
Eşeğe götünü yalatan nefes.
Ananı ya ananızı ya, ananızı ya. Allah
Eray'ın götünü yalayan köpek mi
yalıyorum amına koyayım.
Ananı yerim kanka, ananı yerim.
Ya harbi götümü bir... Çok iyi, çok iyi.
Amına koyayım öldüm ya.
Oğlum bombası patlamıyor mu?
Nasıl patlıyor hala çözemedim.
Ya abi bak bak. Abi bu amına.
Volkan kurtuluşlu bir abim var.
Nasıl yapıyorum?
Hadi Tukan. Hadi Tukan.
40 bin koydum, 40 bin.
Hadi Tukan.
Oyun abi.
Hayır. Koydum.
Hayır koymadım da. 85
Hayır. Ya amına koyayım.
Alıyor ağzına alıyor ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Sana da almayacağım, merak etme, 2 yıldızsın zaten. Aa! Onunu s**eyim. Ödüm koptu.
Ah lan.
Ne kadar hızlı geldi lan.
Ah be abi.
Dalmayacaktım oğlum ben 3 yıldız.
TLGYSL 3. ay, Aso 361 2. ay, Diğer Özer 3. ay, Titris Kral benim almış, Umut Başar 11 3. ay, Deriway 2. ay, Sparko abone olmuş, Ahmet Ol 2. ay, Starlord abone olmuş, Wolf Traps 2. ay, Authority 11. ay. Çok teşekkür ederim hepinize. Sana bir şey değil mi? Alttan diğer kasanın fanı vuruyor, soldan diğer kasanın fanı vuruyor. Size yemin ediyorum var ya, arada hamam gibi, sauna gibi bir şey oldu bu oda var ya şu an şu. Anlatamam size ya. Size gerçekten anlatamam ya. Ortada kaldım şu an. Hepsi bana vuruyor alttan alttan klimalı. Ayak ısıtması gibi oldu şu an.
Yedi mi?
Sikse hasta olamam şu an burada.
Oğlum ya bu her seferinde böyle mi yapıyor amına koyayım?
Soğuk olması lazım. Burada dur bak şimdi bela sokma bizi ya.
O ne lan?
Daha yeni zaten bilgisayar geri aldık. <laughs> Adam öldü.
Çocuğu hoplattım, gördünüz mü?
Lazım. Ah shit.
Gidecek sandım, gitmedi ya, benim hatam.
Çıkart donu öyle otur. Donum olduğunu kim söyledi? <laughs> Ya ne alaka, ne alaka ya?
Oğlum belim tutuldu be.
Allah belanızı vermesin ya. İstemiyorum.
Niye? Ameliyat olduktan sonra kuşun büyüdü mü acaba? Gel akşam göstereyim sana.
Size acı çektireceğim, tamam mı lan? Bundan sonra elinizde sürekli böyle kumandayla böyle "Aa, çabuk sesi kumanda! Kumanda de!" O sırada diyeceğim ki size tamam tamam aç tamam bitti. Heh, uzaklaştırırken de diye. <laughs> Tamam mı lan? Nasıl bakıyor? Bak böyle bakıyor. Nasıl bakıyor? Bak böyle bakıyor. Ondan sonra niye yapalım?
Ben de Harley var abi. Halıda gayet iyi gidiyor, anılır. Uzaktan kumandası var mı? Elle mi? Ya bahar geldi ya. Şimdi çok fazla Harley sesi duymaya başladım. Yıllardır bastırdığım o duygu içimde dün artık burama geldi, patladı. Ben dedim hala istiyorum. Seviyor mu abi görünce? Amına koyuyorum hepsini. Kusura bakmasınlar. Harley'li kim geçse ana, avrat, yedi sülaleyi, caddeyi bitirene kadar sövüyorum. Kendime yeminim var. Böyle baştan bir görüyorum. Diye geçiyor senin o sözünün tekerinin jantının girdiği noktalarından senin bildiğin şasiye bağlayan koltuk 16'lık vidasının üreten fabrikanın müdürünün kayınçosunun karşısında.
Ne küfür o.
Sonra gidiyor motor.
Yani ben seni bir taşıyayım.
Yapma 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 yapma.
Nasip eder mi be?
Yapma yapma. Yapma.
Uçalım. Bakalım Yiğitan, sana bundan sonra el yok.
Abi efendim.
İçime sığmıyor.
O neydi ya? Aa!
Yo yo yo.
Bak buradan kafasına bir tane vurmak istiyorum kanka. Geliyor.
Ha, vuramazsan ama bütün ailevi değerlerine küfrederim. Bu riski göze alıyor musun?
Rakip
Of!
Tık.
E gel.
Bak.
Hele bir gel. Uzaklar sana gelirse.
NT abi.
Gitmez diye
Sen şaka yapıyorsun.
konuştum tüm gece sadece. Sabrettim diye gelme üstüme bir yerde, başka yerde.
Nasıl?
Hep sustum sonunda dayanamadım. Kaybeden bence ben olmadım.